Kendi şehrini yap oynayacağız. Bu yeni bir seri arkadaşlar. Kendi şehrimizi kuracağız. İşte hastanedir, evdir. İşte öyle yerler. Ben hemen kurup arkadaşlar kendi evimiz böyle oluyor. Bu yere şimdi mutfak ile tuvaletin olduğu yeri birlikte dizayn edeceğiz. Burayı ben kendim dizayn ettim. Nasıl olmuş arkadaşlar? Televizyon falan izleyebiliyoruz buradan şöyle. Rick and Morty falan. Adventure Time'ın elmas hali falan izleye elma, ay, Minecraft hali falan halini izleyebiliyoruz. Ben hemen dizayn edip getiriyorum. Arkadaşlar bir ışınlanma sistemi kurdum. Böyle bakın yukarı ışınlanıyoruz. Şimdi gelin evi yapalım biz. E, mutfak tarafına. İlk önce bakalım nelerimiz var. Şuradan şöyle bir tane şey alalım. Mutfak için alt kata bakın şey varmış. Atel, atölye şeyi. Onu alt kata koyalım. Mario oynar. Ay şey burada ben oynarız. Şimdi buradan çıkalım. Tamam, şimdi devam edelim. Buradan buzdolabı alalım. Buzdolabı. Buzdolabı, buzdolabı. Fırın. Fırın. Ocak. Bu da ocak. Biz ocak sıfırda iyi. Sonra yürü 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 yürü. Bakalım bak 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 bak. Um, şimdi şuradan şöyle mutfak için bir tane buzdolabı bulalım. Buzdolabı. Burada buzdolabı attı mı? Ya buzdolabı yok. Buzdolabı yazalım arkadaşlar. Burada vardır belki. Ya yok. Ya buzdolabı. Duş var. Ya buzdolabı olmaz mı? Arayalım.
Ya buzdolabı yok ki. Minik soğutucu var. Ee, ocak sıfır gitti ya. Ocak sıfır. Ocak bir mi daha güzel? Ocak bir daha güzel ya. Ocağımızı şuraya koyalım. Öyle. Buraya koyalım bunu. Bekle bir şey. Aç. Soğutucu. Aa, soğuk odalar var hep. Çalışıyor bu da. Şimdi. Bakınalım arkadaşlar. Yiyecek bir şeyler koyalım. Dolaplar koyalım. Yani şuradan şöyle mutfak çekmeceleri koyalım. Tabureler koyalım şöyle arkadaşlar. Şuradan şöyle tabureler. Mutfak dolapları. Bunları şöyle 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 yerleştirelim. Tepeye de yerleştirelim. Lan atılıyor mu? Bunları yerleştiririz. Tamam. Soğutucumuz da var. Şimdi buradan şey alalım. Hmm, pizzadır, hamburgerdir, her şeyi alalım. Bir de şuradan şey, ekmek. Ekmek kızartma makinesi alalım. Ne? Aa bak burada buzdolabı varmış. Burada ekmek kızartma makinesi. Ekmek kızartıyor mu? Ya. Ekmek kızartmıyor bu dolap. Open. Bu kızartmamasına üzüldüm ya. Ekmek versek ekmek alalım arkadaşlar. Ekmek. Ekmek verelim. Onu kızarsın. Aha. Vay canına, harika. Harika bir şey. Hemen tost ekmeği. Tost ekmeği. Tost. Ya tost var mıymış ya? Oyunda tost var. Tost. Ha. Kahvaltım. Tabağa mı koyuluyor mu tabağa? Ben şöyle. Şunlardan da alalım. Şunlardan şöyle şöyle. Hamburger, hamburger.
Hamburgerimiz var zaten. Şimdi bundan şey alalım, tabak. Sanırım buradan bulmamız gerekecek. Evet arkadaşlar, tabak buldum. Buranın her tarafına şöyle şuralara tabak üzerine tabak koyulur mu? Şöyle. Lan ne oluyor? Tabii tost koyulmuyor. Pizza. Sosisli. Sosisli ne kadar büyük. Tost koyulmuyor mu? Neyse tost yiyelim. Yam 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 yam. Neyse arkadaşlar, sırada tuvaleti dizayn edelim. Girdik tuvaletimize. Açık tuvalet. İzleyebiliyoruz buradan. Gündüz yapalım saati arkadaşlar. Hava durumu açık. Şimdi şuradan bir tane baştan şuradan şöyle. Heh, şuradan bir tane duş alalım. Yani duş olmazsa olmaz. Bir tane sink alalım. Yani şey. Sonrasında kitchen sink aldık ya. Sonra bir tane şey alalım arkadaşlar. Tuvalet. Bu da nasıl bir modsa. Bazı şeyler İngilizce, bazı şeyler Türkçe. Tuvalet kağıdı. Tuvalet. Açık hava tuvaleti. Şimdi şuradan bir tane duş da çok büyük mü? Bekle, buraya oturabiliyor muyuz? Aa, tuvaletin içine girdim. Tamam arkadaşlar. Şuraya da bir tane biraz sıkışık bir tuvalet oldu ama açıp kapayabiliyoruz. Elimizi yıkayalım. Evet, tuvaletim de yok ki. Hadi çıkalım buradan arkadaşlar. Şimdi sırada arkadaşlar ya turuncu terakota alacağız şimdi. Terakota. Heh.
Bak. Tuvaletimiz de hazır arkadaşlar. Burası oldu. Buraya şey falan da ekleyebiliriz. Ne ekleyebiliriz? Ayrıca burası bizim oyun yerimiz olsun. Atari'ler. Atari alalım şöyle. Atari. Oyun. Hmm. Şöyle. Ha, bir tane masa ekleyecektik, doğru. Masa ekleyelim. Şöyle bir tane sandalye alalım. Rahat bir tane koltuk alalım. Şunları mutfak sandalyesi. De bir tane masa alalım. Şöyle camdan bir tane masa. Camdan masa görmüştüm. Table. Table. Wow, masa kocaman. İnsanlar böyle sıkış tepiş oturur böyle. Rahat rahat. Uy, çok güzel oldu. Tabak koyalım üzerinde. Tabak. Bardak var mı? Arkadaşlar bardak bulamadım. Ben de şişe buldum. Heh, şöyle şişe koyalım. Bu nasıl şişe ya? İçinde ne var ki bunun? Ben bilmediğim şeyi içemem de. Heh, şuradan şöyle tabaklarımızı koyuyoruz. Hemen burada yemeğimizi yiyeceğiz. Aşağıya buradan şöyle şey alalım. Şöyle bir tane turuncu terakota alalım. Terakota. Buradan turuncu terakota alalım. Ne terakotaysı ya arkadaşlar. Şunu koyalım. Heh. Şuradan boş. Şuraya inelim. Tamam mı? Burada inmek istiyorsak şey, şuraya inelim işte. Su. Arkadaşlar bir dahaki bölümlerde benim odamı da yaparız. Su alalım şöyle. İnmek için şöyle bir yöntem. Buradan bekle, Atari oynayacağım.
Bilgisayar falan da ekleyeceğiz, merak etmeyin arkadaşlar. Ay televizyon açık kalmış. P S beş işe yaramıyor bir. Yok yaşamıyor sanırım süs için. Kitaplık. He, buraya kitap koyarız arkadaşlar. Bakın şimdi. Taktiğimiz şu arkadaşlar. Buradan böyle arkadan düşmesin adam. Ah, buradan böyle iniyoruz. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Ne kadar tatlısın sen. Ay bu da çok güzel ha. İn geri aşağı in, in, in. Tamam arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Gereksiz eşyalarımızı çöpe atalım. Duş falan atalım. Duşa tuvalete neden duşa atıyorsak. Lan ekmek nimet atılmaz. Ay ekmek. Tost makinesi işime yarar. Heh. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Lütfen videoma like atın, abone olun. Yoksa her neyse arkadaşlar.